Tabii ki burada verdiğimiz ilaçların büyük etkisi var ama bizim beklentimiz aslında onun o hemen kalktığı zamanki kısmı değil. İşte fıtığın patlamış dedikleri yer aslında bu kırmızıdaki görsel. Buradaki sinir köküne baskı yaptığı zaman ağrı oluyor. Tabii bu görselde kolay olsun diye göstermişler. Burada patlatmışlar ama genelde bu iç kısımda patlıyor. Peki bizim algolojik işlem yaptığımız ne? Hem bu eklemlerdeki yıpranmalara, hem bu fıtığın içerisine, hem de bu sinirin üstüne bir iğneyle girerek hastanın sinirdeki ağrısını alma, fıtığını küçültme, eklem kaynaklı ağrıları yok etme işlemi yapıyoruz. Aslında çok konforlu ve güzel bir işlem. Ameliyat yapsaydım buradan cildi kesecektim. Buradaki kas dokularını bir kenara alacaktım. Onları kesecektim. Buradaki eklemi bu fıtığa ulaşmak için bu eklemi buradan ortadan kaldırmam gerekecekti. Yani hastaya hep bir şey yaparken bir şeyi bozarak gidecektim. En sonunda fıtığa görüp fıtığı alacaktım. Ha burada ne yaptık? Tamam, fıtığı aldık, kaldırdık. Belki ablasyon işleminden daha fazla parça alabiliyorum. Ama bu sefer bunu yaparken neler yapmış olacaktım? Ekleme zararla, zarar vermiş olacaktım. Kaslara zarar vermiş olacaktım. Cildine zarar vermiş olacaktım. E tabii ki doku kendini toparlıyor. Ama bir tane iğneyle girip yapmanın konforu değil. Aslında hasta bu işlemi yapar yapmaz hemen bir iki dakika içerisinde kalktıktan sonra diyor ki ağrılarım geçti, hiçbir sıkıntım kalmadı.
Bu işlemler hastayı ameliyattan e, alıkoyan, onun konforunu sağlayan, fıtığın geri kaçmasını veya geri yerine oturmasını sağlayan işlemler. Çok konforlu ve güzel işlemler. Çünkü hastayı ameliyattan e, çevirdiğiniz zaman onun cildindeki, kasındaki yaralanmaları, eklemlerindeki yaralanmaları aslında engellemiş oluyoruz. Her hasta için bir çözüm müdür? Değildir. Çünkü bazı hastalarda fıtığı inanılmaz büyük olduğu için üçüncü veya dördüncü derece dediğimiz patlamış fıtıklarda olduğu zaman bu sefer hastalara da bu algolojik işlem fayda vermemekte, tam tersine zarar bile verebilmekte. Aslında doğru hasta seçimiyle hastaya muazzam bir konfor verirken yanlış hasta seçiminde ise hastaya eziyet olabilir. Özellikle yaşlı hastalarda ameliyatın e, komplikasyonlarının fazla olabileceğini hissedeceğimiz hastalarda çok güzel bir yöntem olarak karşımıza çıkmakta. E, Aslında son on on beş yıldır ortaya çıkan bir tedavi yöntemi son beş yılda çok fazla popülerleşti. Çünkü bununla ilgili kullanılan iğne yöntemleri bir ilaçtan daha ziyade bir cihazlara bağımlı ilaçla bağımlı bir yöntem. Bu yüzden teknolojik gelişimi de zamanla oturdu. Şimdilik son beş yıldır çok popüler ama yapan e, hekim sayısı çok az. Yetkinlik çok az kişide çünkü. Anestezi yan dal uzmanları, algologlar da, beyin cerrahlarında ve fizik tedavi uzmanlarında bu yetkinlik var ama tabii bütün hekimler bu yöntemi kullanmıyorlar. E, bu yüzden yapan sayısı az. E, popüler olmasının bir güzel yön sebebi de şu, hastayı ameliyattan alıkoyduğu için, hastayı ameliyat olmak isteyen hastaya bir çözüm olduğu için etkili bir yöntem olarak karşımıza çıkmakta. Ameliyat süreci şöyle, her halükarda hastanın bir anestezi alması lazım. Bunun adı lokal anestezi olur, genel anestezi olur. Yaklaşık hasta bir veya bir buçuk saat içinde anestezi altında kalıyor ki fıtık sayısının sayısına göre bu rakamı üç saat, dört saat, beş saat diye de ilerletebiliriz. Ama bu bahsettiğim yöntemle e, seviyelerine göre yaklaşık bir seviye on veya on beş dakikada müdahale edebildiğimiz için üç seviyede fıtığı olan bir hastada bile en fazla otuz kırk dakika içerisinde işlemi tamamlamış oluyoruz. Hasta işlemden yaklaşık bir saat içerisinde taburcu olarak evine gidiyor. Herhangi bir komplikasyon oranları çok düşük. Çünkü ameliyat ettiğiniz her hastaya bıçak değdiği için yarasının iyileşmesini beklersiniz, kanama ihtimallerini göz ardı edemezsiniz ve takip tedavi süreçleri çok daha uzun oluyor. Ama algolojik işlemlerde takip ve tedavi süreçleri inanılmaz kısa. Bu yüzden hastalara büyük bir konfor veriyor ve cerrahiyle arada kalınan, medikal tedaviyle cerrahide arada kalınan hastalarda çok ciddi bir opsiyon olarak karşımıza çıkıyor. Aslında cerrahiye gidecek hastalar içerisinde ise e, tünelden önceki son çıkışta diyebiliriz. Çok etkili ve güzel bir tedavi yöntemi.
Zaten farkındaysanız şurada kare kemikler arasında gayet sağlıklı duruyor. Ama buradan bir şey dışarı taşmış. Şu omurilik siniri, şu hortum şeklinde olan ve hastanın şu seviyelerinde hastaya rahatsızlık vermekte. Eğer bu hastaya algolojik işlemi yapabilirsek ve kabul ederse şu iki mesafedeki fıtık dokularını hem küçülteceğiz hem de ağrılarına çare olmaya çalışacağız.